Selamlar arkadaşlar. Topa set aldım abi. Yine iyiyiz biraz. Bugün iyiyiz. İyileşiyoruz. Nasıl bir hastalıksa çok uzun süre iyileşmem. Setlendim keke. Şimdi bunu değişik boyut var, onu göstereceğim size. Bu ne abi? Adam ağzımıza sıçtı. Ne oğlum, ne biçim vurdu lan? 150 canım gitti. Nasıl oluyor? Tam orada 150 canım gitti. 3 kere kadar sabredelim de ben onu keseceğim. Güzel çar. Vallahi güzel çar hacı. Çıkalım geri.
Birinin dişleri yumruğumda kalmış. Kim o?
Lan ne yine? Lan. Olmam lazım ya. Vura vura keseceğiz de en son W atacağız. Manşet de alabilmişiz aslında ama. Okey.
Bu kavgayı izleyen beleşçiliğin lüzumu yok.
Burada gelmiş, okey.
Usludur.
Lan buraya. Ürünü açtık ama.
Ben yarım kan değilim.
Açtık, gerisi gelmedi. Neyse ikinciye keseriz gibi sanki.
Başka da yok.
Denk gelsem öleceğim. Sağlamdı. Çok sağlamdı. İyi vuruyor ya. W patlıyor. W güzel patlıyor. Ense de anlamadı bile. Koy teleportu oğlum. <laughs> Öyle bir tek yedim ki herif anlamadı. Demişler aga ne oluyor lan falan olmuştur. Ya bu ne kötü yanı var ya, çok kırılgan olacağız lan, neyse. Sorun değil, hallederiz.
Dayak yiyince
Yani bir yerden sonra kırılganlık gidiyor ama şu an kırılgan olacak bayağı.
sayemde daha iyi olmuştur.
Ne oluyor orada? Güzel flash. Kes oğlum. Güzel, bitti oyun.
Deyken illa
Jungle kill aldı. Biz öndeyiz. Flash'ı duruyor. Teleportu yok. Lane içsin ellemeyelim. Mesela burada ölürsem ben oyunum biter. O yüzden burada hiç böyle trade'e girmeyeceğim abi. Hiç belli olmaz ne olacağını. Bir anda gank yeriz. Bir şey olur. Patates oluruz. O yüzden buraya böyle rahat, yumuşak, sakin oynayacağız. Hatta sonra yürüyüp skill atsın. Heh.
Okey, sorun değil.
Patron olmanın
Güzel. Skill attırdım ki V hızlı içsin diye. Bunlar böyle ince taktikler arkadaşlar. İnce minik taktikler. Bunlar önemli. Burada ölsek, trade gibi gank yesek biter oyun. Adamın hani kestim ya adamı. Hiçbir önemi yok kesmenin. Git oğlum. Tamam, olmuş.
Gelirken fiyakalı pantolonumu giymeseydim keşke.
Bot niye alıyor ya? TR'deki insan niye böyle arkadaşlar? Bir kere ölüyor. <laughs> Niye böyle oynuyorsun ki? Hemen yani hemen. Televizyonel ya adamlar.
Öyle gülüp eğlenirken bir bakmışsın.
Spor lazım ya millete. Spor yapın. Hayvan gibi olun benim gibi. Spor yapın abi. Bunu kessek iyiydi ya.
Kafalar kırılacak. Çeneni koru.
Neymiş ya böyle? Lan buraya. Gel lan buraya. Skiller geliyor aslında, keserim belki de. Duvara falan vuruyor ya. Kesmek istiyor beni ama altı olacağım şimdi.
Param senden mi?
Altı olacağım, görecek altı oldum. Saklayabilseydik iyi de ulti basar hallederdik. Bunu da ayarlamam lazım. Teleport yok ya ama flash'ı var.
Gerçekten tanımak istiyorsan onunla ölümüne dövüşür.
Ulti saklayacağız. Büyük ihtimal öleceğim dive'larken. W atarken ya da. Aha. Aha.
Parayı alın.
Ay. Neyse, word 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 word. Biraz blok yiyip vuramasaydı iyiydi ya. Orun delleniyor. Büyük baya lan. Büyük kanka o. Şimdi gibi küçük değil.
Kaç kere yere yığıldığın değil.
Şunu alacağız abi.
Kalktığın
Sinsi Pençe. Sonra gereken itemler tank olacak burada, anladınız mı yani? Sterak, Mitarak, Karabalta, Dead Dance, Haşmet'te. Bu item almamız amacı şu: AD carry'e yaklaşmak. Hani AD carry'e yaklaşamıyoruz, uzaktan kayıtlıyor. İtem basıp adamı yakalayıp tekliyoruz.
Bilge biri zamanında su gibi.
Bokuna gidiyorum diyor çocuk.
Ben dev dalga gibi.
<coughs> Bitter bizim millet niye böyle ya? Enteresan yani. İyi oynuyorum oğlum, kabul et, ne ağlıyorsun yani. Bokuna gittin yok yani. Ağzına sıçtın bir saattir. Bir sağ bir sol. Neyse tıraşını alıyorum yani. Bak. Yine atlıyorsun, dayak yiyorsun.
İnsanlar şiddet sevmedi.
Ağzına sıçtım. Ağzına gelsen buraya. Gelmiyor. Gel de vurayım ağzına. Gel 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 gel. Aha öldük galiba. Aha.
Bana eşkıya buraya
Öldük. Flash attı şimdi W'ye. Bunun yaşanacağı belliydi lan demiştim. W sıkılarsak GG. Aslında ulti beklesem kesermişim. Ama şu an flash yok ya. W'mu dodge'layamaz. Kaç vuruyor şu anda? Yani 414 vuruyormuş gerçek hasar. Okey. Ölürmüş büyük ihtimalle ya. Can adamın şu an 400 yani. Teleport yok. Flash yok. Lane'i itemedi. Freeze'i koyacağız. 2'ye kaybettireceğiz. Takasa gideceğiz. Keseceğiz. Lane'e denge olacak. Bu şimdi item de alır değil mi shutdown? Ama çok bir şey vermemiş zaten. Güzel. Az verdik. Paşam niye base atmıyor ya? Hatta da ultim var. Keseceğim seni. Adam skill'lerin yarısını boşa attı. Tek attı bize hacı.
Tehlikeye atıp milleti zengin eder.
Niye build'imiz çünkü orana göre değil. Tank build yapsam hiç kesemez beni. Ya da mahvolmuş bu build. Bunun mesela counter mahvolmuş. Al vur kes. Güzel, Zed kesti orayı. Niye sürekli ping atılıyor abi birbirlerine? Ne oldu?
Torbası çıktı.
Ne oldu?
Ne haber çuvalı?
Orada bak bottaki fight izliyor, fark ettiniz mi? Bunu kesmem lazım ya abi. Çok kötü kaldı. Kesemeyiz değil mi? 1700 canı var. Oha.
Ionia ben gelmeden önce pek sessiz sakindi.
Oha, Wave'e tek attı. Rito. Rito. Oha, çara bak. Kanka.
Sökül!
Adam şey elini dışarı attıkça hayatta kalıyor ya. W çok. Plate alacağım bir tane.
Kemikler kırıldıkça altının arşivi.
Var da atayım ya. O takas vermek istemiyor. Flash'ı yok ya. O yüzden lane'e şimdi son vuruş atacağım. Son vuruş atıp keseceğim. Yaklaşırsa diye. Çünkü hiç yaklaşmıyor herif.
Yapacak hiçbir şey yok ya. İkinci gank'i yedim ka. Gel istersen ya. Oğlum bu Diana geliyor, bizim Kha'Zix niye gelmiyor ya? Sevmiyorum abi böyle olunca, biliyor musunuz? Şuna bak, herifi kesebiliyorum. Kaybettiğim yere bak abi. Kha'Zix hala botta yani. Hala lose botu gank atıyor herif ya. Neyse. Kaybettiğim yere bak. 3, 4, 6, 8 milyon.
Az daha acıyacaktı.
Botumuz luzlamış adamlara karşı. Bu hala gank atıyor. Kanka mid'e gank at. Zed'in iyi oynuyor. Ben iyi oynuyorum. Topa gank at. Biraz beynini kullan. Lose yerine gank atan aptallar var ya, beni tilt ediyor abi. Aşırı tilt ediyor. Lose yerine oynanmaz kankam. Bir anlamı yok. Adamlar bok gibi oynuyor ki. Gidiyor. Çünkü Diana bana geliyor sürekli. İki kere beni kesti. Bir kere Zed'i kesmiş. Sıfır gank bot. Bot dediğimiz 5-2 adam. Adam hala bota gank atıyor. Atma, yapma öyle. O kadar aptal olma abi. Az beyninin ucundaki o siniri çalıştır. Her open al, mid top open bitir. Bak mid'i kesti Diana mesela. Diana bota gitmiyor ki. Bot zaten ezik. Kazan lane oynuyor ki düşmesin geri kazan lane'e. Bot zaten lose. Jungle oynamadığım oyunlar çok tilt olurum. Çünkü jungle'dan ciddi manada TR'de beyni yok arkadaşlar. Kim jungle biliyorum diyorsa bilmiyor yani, emin olun. Bok gibi oynuyorlar.
Tüylerim diken diken oldu. Kavga çıkacak galiba.
Diana ben mi? Oha, şok diye flash atarım. Keşke atlamasaydım. Erkek sen gel ya. Ben niye tanklıyorum kanka? Bu Kha'Zix aptal ha, harbi diyorum. Vur ya. Bir yakalarsam. Gel buraya gel. Abi bir git ya.
Kendimle dövüşmüyorum.
Bir can da hayatta kalmazsın ya. Abi yapma ya. Abi neymiş ya? Boku yedik, arada kaldık. Yok neyse. Çok şanslılar. Fark ettiniz mi? Çok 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 şanslar. Fena hem de. Fena şanslar abi adamlar ya. İnanılmaz şanslısınız oğlum. Bu ne şans. Pantheon da iyi, güzel çarpı. Pantheon spamleyebilirsiniz. Bozuk abi sezon. Ben bu sezondan bozuk şampiyon olabilir, öyle diyeyim size. Botumuz armor bot mu yapacağız? MR bot mu? MR alacağım ya. Armor alacağım. Onun AP vuruyor da. Neyse dur. MR alacağım ya.
Hayatın sürprizleriyle baş etmek için
MR aldım.
Ornn'u iyice ezmemiz lazım ya. Ornn'u iyice ezmemiz lazım bizim ama Ornn'un yanında çünkü Diana var. Diana'yı kestik ama Zed kesti onu. Biz alamadık kill. Bu kazıyor, bak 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 bak. Teleportu var.
İnsanlara göre
Paşam nasıl mutlu var ya, anlatamam size. Bok gibi lane oynayıp jungle'la win aldı ya. Ondan rahatı mezarda ya, öyle diyeyim ben size. Aa, plate alamadık ya. Plate'ler bitti ya. Neyse. TP'si var demişti değil mi? Attı TP'yi. Okey. Şuraya ward açacağım. Şuraya vision ward açacağım. Artık görmek istiyorum yani adamı. Okey. Böyle bir oyun olabilir mi arkadaşlar ya?
ceketimi versem burayı satın alırım be.
Kimin canı var bunun? Oğlum bizim 1780.
Gezmeye çıkıyoruz.
Lan vuruyor. Ölmüyor ki herif. Çok tank.
Başlıyor.
Bir Q atıyor herif, 1 milyon koşuyor. Fark ettiniz mi? Q attı herif, dümdüz koştu at gibi ya. Oğlum bu Q ne lan böyle? HW'si gibi. Çok uzun şey yapıyor. Slow atıyor. Yakalayamıyor herifi. Ama bir K anca vurduk.
Gün geçmiyor ki beni yeneceğini sanan biri karşıma çıkmaz.
Combo bir K vurduk herife.
Eyvallah.
Aynayı çağır şimdi ya. Diana mı geliyor? Fizik tam mı? Çok vurmuyor mu lan? <laughs> Ya oğlum orada oynayacağım abi, bu ne? Herif hiçbir şey yapmıyor. Bok gibi oyun tek atıyor. Diana yeter ya. Diana kanka yeter mi be? Yeter mi yavrum ya artık? Bir git. Vallahi bıktım seni görmek ekranda ya. Ne campledin ya? Herif ne campledi ya arkadaşlar, bu neymiş ya? Şimdi Diana oldu yani.
Dövüşü olmaz.
Ölmesi lazım. Yat oğlum aşağı. Diana çağır ezik. Diana genç. <laughs> Genç. Yeter lan. Adam Ornn'u campliyor ya. Ornn'u. Baba bu tank ha Ornn.
Gücünle vur.
Adam full Ornn'a gank atıyor ya. Manyak mıdır nedir? Tank campliyor. Bu kadar ezik biri bu kadar güçlü oynarsa kazanıyor. Diana'ya yalvarmaya devam et. Köpek gibi Diana yalvarıyor anasını gank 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 diye. Bir de ölünce ağlıyor.
Surat dağıtan.
Hayatta sevdiğim üç şey var. Anacığım,
Diana gank mi attı yazıyor. Okey. Neyse tartışmayayım. Bu şey primat. Bu şey biliyor musunuz? Şöyle insanlar var. Tartışmayı kazanmak için böyle hani her türlü yalanı söyleyebilen, iftirayı atabilen böyle kişisiz, katıksız, gerizekalı mallar var ya. Biri bu, biri de işte dava açtım. Bunlar öyle işte.
dövüşümü hatırlıyorum. Ağlayarak anacığıma koşmuştum. Gözyaşlarım pençeleriyle silmişti.
1-4-3 oyun içinden mi geçtin diyor. Demek ki ya. Yok kanka, dışından geçtim. AP var mı? Yok. Bok yedik. Bu oyunu taşır, ben size söyleyeyim. AP yok. Sıçtık. Maçı bizim hızlıca taşımamız lazım.
Valizi yedim mi işim biter. Herkes var.
Oha! Oha! Ha. Güzel güzel. Bunu raplersiniz. Harbi maymun bu. Kuduruyor kuduruyor. <laughs> Harbi maymun. Sinirlendi bak.
Kendi dayağını kendin atacaksın.
Duruyor şu an. Bak.
Kafalar kırılacak.
Yaşıyor ki. <laughs> Kudurdu kudurdu şu an, fark ettiniz mi? Elanet sinirden.
Neyse ki işler.
Aa, eziksin ezik. Ağla hadi. Dur. Takma ne yazıyor ya bu? Ağla. Yani bu genele mi yazıyor? Çok saçma. Neyse, ne alalım? Haşmet'i alalım abi. Can versin bize. İyi olur.
Dayak derler.
Eğleniyorum ya vallahi LoL oynarken. Böyle gerizekalı geliyor ya, eğlenceli baya.
Sayemde dahi.
Şey gibi hayvan bahçesine gidiyorsunuz böyle inceliyorsunuz. Abi hayvana bak. Aa hareket ellerine bak. Aa şuna bak. Buna bak falan yapıyorsunuz ya böyle. Ben de öyle hissediyorum bunları konuşurken. Aa mala bak lan falan diyorum. Duruyor şu an o. Gel gel.
Mekanlarımı tehlikeye atan milleti
Gel gel. Bir de build'im şey ya. Ornu kesecek build yapmadım yani. Bayağı bildiğin armor pen build yaptım. Duruyor bak. Oo güzel güzel.
İtiş kakışla işim olmaz.
Benim bir şeyim var değil mi? Şunu muteleyeceğim ya. Cringe olmaya başladı. Artık midemi bulandırıyor yazı şeyler. Yaşım art açacağım. Aha.
Şu surata bak. Gel bebeğim. Asla alamaz.
Allah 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 Allah, ne oluyor lan burada? Gel oğlum buraya. Aa, basit. <laughs> Xayah hariç rap. Adamlar öyle vurdum ki FF yes basmışlar. <laughs> Lan hiç eğlenmemiştim ya. Oğlum şöyle primatlar var ya. Nefes almayı da unutmuyorlar yani, enteresan. Beyni yok ama fikri var çocuğun. Garip insanlar ya. Kanka nasıl elime verdin ya? Bok gibi oynuyorsun. Çok kötüsün ya sen. Ya bir git ya. Adamlara bir koydum W F'e bastı herifler. O kadar kötüyüz. Bu build arkadaşlar çok güzel ya. Haşmet'i, can ben itemleri alın. Şu iteme basın, adam arkasına geçin. Uçurun sonra zunk W fullükte bir koyun abi. GG olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.